İnsan gerçekten neyi istiyorsa onu olabiliyor. Ben çocukken radyocu olmak istemiştim. Ben ortaokuldayken annem Zeki Kayahan Coşkun'u dinlerdi. Zeki Kayahan Coşkun o zaman Alem F M'de program yapıyordu. Ben de dedim ki anne ben de böyle konuşsam beni de dinler misin? Annem bana güldü. Şimdi bu gülmeyi nasıl ele almalıyım bilmiyorum. Hoşuma gitmedi o gülme tarzı. Ben dedim olacağım. Çalışacağım, göreceksin. Zaten radyoculuk istiyorum. Ve aradan yıllar geçtikten sonra ben bir gün Alem F M'de asistanlık yapıyordum Fatih Yıldırım'ın programında. Orada konuşurken Fatih dedi ki annen de bizi dinliyormuş, bir şey söylemek ister misin? Ben aslında o gün sadece annemle konuştum. Dedim ki ben Alem F M'deyim, radyodayım şu anda. Zeki Kayahan Coşkun'la çalışmak istediğimde de Kafa Radyo'da çalışmaya başladım. Ben haberi okuyordum. Zeki Kayahan Coşkun da benden sonra programa başlıyordu. Bu benim için muazzam bir şeydi. Yani çocuk ben şunu olmak istiyorum diyorsa onun altını mutlaka çocuk kendi zihninde doldurmuştur. Astronot olmak istiyordur. E, astronot olan bir sürü insan var ve onlar da çocuktu zamanında. Demek ki olabiliyor. O yüzden şunu söylüyorum. Ne istiyorsanız onun üzerine gitmeniz lazım. Gittiğiniz zaman o da size geliyor zaten.